Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir önceki videoda <clears throat> Pikachu'daki şeyleri açmıştık ve 4 karakter çıkmıştı.
Evet.
Bir 24 mi 25 mi ne karakter çıktı.
Şimdi benim hesap. Burada ben açayım.
Evet yani.
Şimdi Burak'ın hesabı ve diğer 3 hesaptan açacağız. Abi bekle, megalar gelme.
Şimdi ilk önce ben kendi hesabımda
61 yok, gelmedi.
bunların hepsini ben açayım lütfen ya.
Hayır bırak, bekle.
Bırak ya.
Biz de açacağız. Biz de açacağız.
Megada'ya Betül'le biz yapalım.
Bekle dur.
Yani ben sana Mega'yı açtırdım.
Şu megaları en sona saklayalım.
Benim yapmam önemli değil yani.
Tamam.
Sen yapabilirsin.
Betül sen Tamam, ver bu kalanları da birazını da ben açayım.
Şanslısın. Sen şanslısın.
Tamam hadi sen de aç.
Aa bir dakika. Oyun gemisini desteklememişiz.
Aa, doğru.
Ay unuttuk ya.
Oyun gemisi bir şey olmaz. Şimdi
Tamam.
Evet şimdi oldu ya.
lan kardeşim yapma ya Emre.
Abi.
Emre videodayız, buradan sana selam söyleyeyim, yoksa oynardık da.
<laughs> Aynen duy
Aynen maalesef.
48 gelebilir.
bizi.
Gelmedi.
Yok gelmedi.
Bizi buradan duy.
Gelmedi.
Kaç altın var?
Yani
120.
Ya bir şey çıkmayacak büyük bir ihtimalle ama bilmiyorum.
duymayanlar da.
Deneyelim gene de.
Gale'ım var.
Yok.
Ay belki
Yok gelmedi.
Ama yaklaşıyor.
çıkar da.
Yaklaşıyor.
Yok çıkmıyor.
Aynen yaklaşıyorum.
Şu megaları en sona bırakacağız.
Tamam.
Şu savaşı.
Mega kardeşimle ben açacağım.
Bak büyüğü ben açayım please.
Tamam aç hadi.
Abi hiçbir şey çıkmadı büyük neyse. Şimdi megalar bende.
Tamam tamam. Hile yap.
Bak direkt ilkinde hile yapmadan yapacağız.
Lan hile yapmayacak mı? Dur bunu ben açacağım oğlum. Ben hiç mega açmadım.
Hayır ya.
Ben hiç mega açmadım.
Kardeşim tamam o zaman ikinci de bu.
Siz hepiniz açtınız bak.
İkinci de bu.
5.
Kardeşim ikincisi de kardeşim.
Şansa bak abi ya.
Beşim.
Hiç çıkmıyor.
İkinci de ben.
At. At.
Kardeşim
Açın.
Hadi.
kardeşim kardeşim.
Kaç adım? 5. Abi ya.
Betül aç Betül.
Elif sen tıkladın.
Şansıma tövbe.
Evet, Burak'ın hesabında hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Çok üzücü. Şimdi hemen diğer hesaplara
Ne kadar da
Videoyu
geçelim.
şanslıyım lan.
dur.
Kansere geçelim. En son benim hesabı açacağım ya.
Konser.
Bir şey çıkmayacak ama 3 mega açacağız, bilmiyorum. Pek bir şey çıkacağını beklemiyorum ama deneyeceğim yine de.
Lütfen kanserdekileri de beraber açalım.
Tamam.
Oo ne kadar şeyim var lan. Ben daha eziyim. <laughs>
Oo, 40 elmas.
Kaç karakteri var ki? Bunun da 8 karakteri var.
Çıkmış yani.
Rosa falan var.
Daha 44 olacağım.
Onun dışında full süper ender çıkacak.
<laughs>
Aslında var ya, ben bu görevleri bitirip bölüm açsaydık ya. Neyse. Başlayalım. Bir şey çıkmadı. Al bırak. 10. kademe kadar aç.
Ona kadar. Bence bir şey çıkar benim şansıma.
Net çıkacak abi.
Yani ama çıkmazsa yani.
Rosa falan.
Rosa falan çıkacak bak.
Çıkmadım. Hiç çıkmadı.
Yeni bir yok, gelmedi.
Çıkmadı.
Bence çıkmayacak.
Yok çıkmadı.
Yok.
Şu mega benim olsun abi ya. Hiçbirinden çıkmayacak belli.
Yok. Aha Rico.
Oo, Rico. Güzel bak, Rico'yu seviyorum ben.
Evet.
Rico güzel, sevindim şu an.
Sonunda sonunda.
Yanılmışım.
Mega benim.
En azından Rico çıktı ama değil mi?
Yanılmışım ya. Bırak
Evet.
Tamam.
Mega ben.
Tamam.
İnanamıyorum, yanılmışım.
Lütfen. Oyun gemisini destekliyoruz yine.
Gerçekten. Hangi kimse olmayacak.
Neyse.
Heh. Orada boşluk bırak.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Lucas'ı destekle. Lucas. Lucas en iyisi.
Dur bekle, yapalım bir şunu da.
6 tane yaptım.
Elif dur.
Açıyoruz. Elif aç hadi aç, bir şey çıkmayacak zaten. 6 mı yazdı? 4 ya.
Aa 4 ya abi yok.
Ne alaka 4 ya?
20'ye kadar sen aç.
Oo.
Bir şey çıkabilir. Çıkabilir. Yani bir Rico çıktı. Rosa çıktı.
Ya çıkacak, Rosa çıkacak bak, eminim çıkacak.
Rosa çıkar.
Tamam çıkıyor çıkıyor çıkıyor, çıktı çıktı.
Çıkıyor. Rosa çıktı.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bak biliyoruz abi.
Evet, biliyoruz.
30 altın verdi çünkü. Az altın verdi yani. Çıkmadı.
Bir şey çıkmadı.
Çıkmıyor. Tamam.
Oo 12.
Aa çıktı.
Aha.
Bir tane. Arkadaşlar.
Tamam sakin.
Gale ve Amber çıktı.
Abi.
Abi büyük
Biraz çılgınlık yaşadık da pardon, kusura bakmayın.
5 adı. Bir şey olmaz.
Aynen biz deliydik yani kısacası.
Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Aç bırak aç.
Dur ben açayım hepsini.
Kuşum geliyor zannettim oğlum.
Abi Amber'le Gale
Abi.
Yani
Ananı satayım, kafayı
çıktı. Ananı satayım.
<laughs> bir tane daha karakter yaşayamam ben, dayanamam.
yedim. Dur dur dur.
Abi Gale Amber çıktı. Gale Amber.
Tam da kalanları ben açayım, kalanları ben açayım.
Mega 4 5 yazdı ya. Hadi Elif Gale Amber çıktı.
Ananı satayım abi.
Burak ya, Amber'le oynayabilir miyim?
<laughs> Oğlum başka bir şey istemiyorum ben şu anda.
Burak, Amber'le oynayabilir miyim ya?
Gale abi.
Hayır bırak, oynama oynama oynama.
Bir dakika, hayır bir dakika.
Dur dur. Bırak oynama oynama.
Arkadaşlar.
Oha!
Gale ve Amber.
Kaç karakter çıktı?
Amber var ya, canını yiyeceğim.
Ananı satayım, 11 çıktı.
Gale da çıktı.
Abi kafayı yiyeceğim.
Abi bize büyük kutudan çıktı. Montaj stars al bize.
12.
Montaj stars al bize.
Ananı satayım abi.
Montaj stars al bize.
<laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi benim ana hesabıma geçiyoruz.
Montaj stars.
Kalp krizi geçireceğim.
Montaj stars al bize. Arkadaşlar 8000'lik hesabım var.
Bırak. Bırak.
Bir kupalık.
Lanet olsun, bende Amber bile yok ya.
Tamam.
Amber'le oynadım.
Tamam. Arkadaşlar ana hesabımdayız.
Hep oynadım. Denemek bile istedim.
Asıl bunu çıkarsa ben var ya o kadar çok sevineceğim ki. Ama beklemiyorum.
Abi ya.
Buna kutuların hepsini ben açacağım.
Amber'le Gale çıktı arkadaşlar, inanmıyoruz.
Ay. Yani <laughs> inanmıyorum.
Bundaki kutuların hepsini ben açacağım. 46 hadi. Hadi aga.
Yok.
Abi aksesuar bile çıksa bile sevineceğim.
40 40.
Mega'dan çıkıyor.
Abi yaklaşacak yaklaşacak.
Mega'dan çıktım. Mega'dan çıktı. Ben biliyorum. Mega'dan.
Abi Amber'le Gale çıktı.
Hadi.
Arkadaşlar biz burada gün az 80 elmas açsana Mega'yı.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Hayır abi.
Aç aç. Arkadaşlar inanmıyoruz. Gale ve Amber.
Hadi bir 6, hadi bir 6. Bunların hepsini ben açacağım.
Hadi bir 7. 7 bence.
6 yazdı. Ananı satayım. Ananı satayım.
Nasıl?
6 yazdı. Elif sakin ol.
Dedim işte ben de.
Ama abi Gale Amber çıktı ya.
Ben de dedim az önce bir şey çıkacak dedim.
Oğlum.
Çıkmadı.
Oha güzel.
Güzel ama bu aksesuarı.
Güzel ya.
66 elmas verdi. Güzel ya, ben bu kadar beklemiyordum.
Mega'dan bu sefer bir şey çıkacak bakın. Yoksa çıkmazsa
Ananı satayım oğlum, ne oluyor?
Ananı satıyor. Lütfen aç aç.
1,
Benim için 80 elmas.
bu akşam uyuyamayacağım.
2, 3, 4, 5. Var.
Benim için aç. Benim için o 80 elmas aç.
Hayır abi, ben kendim için açmayacağım asıl. Ananı satayım, 6 yazdı.
Dırı.
<laughs> Ya dayanamayacağım.
Abi sıçacağım senin aksesuarına.
Yemin ederim ya.
<laughs>
Oha, paraya geldi.
<laughs> Arkadaşlar.
Paraya geldi.
Burak oyunda zengin oldun.
<laughs> Var ya.
<laughs>
Elif Amber'le Gil çıktı.
Hadi.
Ya iyi söyleme ya.
Hadi aga be.
Adlarına bile inanamıyorum.
Lütfen ben bir karakter istiyorum. Hadi bak, 33 karakter nasip olmadı bana.
Lütfen ağzım benim için mega aç, benim için.
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 falan falan.
Hakkımı helal etmem please.
Söz çıksın lan.
Oğlum lütfen aç onu, tamam mı?
Search bende var.
Eski hesabımda church vardı.
Bekle.
Bas.
Bu sefer sen çıksın.
Abi 5 ama ben <laughs>
Oğlum onu aç. Benim
Ya of ya
üzüldüm üzüldüm.
için 80 elması ver.
abi.
Hayır bırak, hayır hayır. 3 şey aksesuar çıktı.
Pikachu'da
Başka da yok arkadaşlar.
Gil ve Amber çıktı.
Lütfen abone ve like olun.
Yani harikaydı. Gerçekten ben çok sevindim şu anda.
Aynen ben.
Tikimde şey çıktı.
Burak hala öleceksin. Ha, kalp krizi geçireceksin. Sakin.
Arkadaşlar bir de
Şu Poco'yu 8 yapayım.
Derin nefes al.
Elif büyük kutudan çıkması çok zor biliyor musun?
Bunu da şey yapayım.
İki karakter çıktı.
Bana da dükkandaki kutudan süt çıktı. Biz
Biliyorum.
Abi başlayacağım ya.
Asım abimle çıldırdık ya.
Her neyse. Azım lütfen
Başlayacağım.
Ya.
kansere gir. Kansere girdi.
Böyle bir şey olmaz ya.
Hayır tam bir dur, elinden alma, elinden alma, bir dakika dur bir. Şimdi toplamda ne kadar kutu açtığımızı tam bilmiyorum.
Saç diye bir şey yoksa artık.
Ben videoda hesaplarım.
100.
<clears throat> Başlığa koyarım.
<laughs>
Şimdi bize neler çıktı?
Çikin aksesuarı.
Bir tik aksesuar. 1, 2, 3. 3 aksesuar çıktı.
Arkadaşlar.
3 mega falan vardı. Şimdi hacker'a geçiyoruz.
Video bitti mi?
Hayır daha bitmedi. 8'deyiz.
Bendekileri açtık ya.
Ablan gelmediğine pişman oldu yemin ediyorum. Şimdi Burak'a neler çıktı? Burak'ta bir şey çıkmadı.
Bana hiçbir şey çıkmadı.
Ona söylesek inanmaz.
Burak'ın hesabında hiçbir şey çıkmadı. Yani düşünün 2 mega açıyoruz, bir şey çıkmıyor yani, bilmiyorum. Şanssızlık mıdır? Ama hesapta gerçekten güzel şeyler var. Bakın. 3 gizemli, 2 kromatik, 2 destansı, 3, 4 mü? 4 destansı galiba. Sonra kansere geçiyoruz. <laughs>
Azım lütfen ben.
Bakın bu hileli bir at da değil. Hep konuşamıyorum şu an. Dilim titriyor.
Exus Hamet.
Şunu ben normalde karakter koymayı sevmem ama bunun şerefine Amber
Benim elim titriyor lan. İnan.
Ve lütfen arkadaşlar bir dakika.
koyacağım. Burak bekle bekle.
Konuş.
Neler çıktığını hesaplıyoruz. Bekle, oynama bak.
Ve Rosa çıktı. Rico çıktı.
Amber'i unutma canım.
Abi Gale.
Amber ve Gale 4 karakter çıktı bakın.
Arkadaşlar inanamıyorum. Büyük kutudan çıktı ya.
Versene bana. Ver bana.
Oha, Rico'yu hemen 5 yap.
Direkt 5 yaptık la. Çok güzel.
Rosa'yı da yükselt. Rosa. Rosa gerekli bir
Bütün
Bütün
karakter.
karakteri yükseltmek mi varmış sende?
karakterler yükseldi. Bu 2 yükseldi. Bu biraz kötü.
Oha paraya bak lan.
3000.
Oha hala bitmiyor lan.
3000 <laughs> lira değil. Ya bak bunun şerefine ben bir sizden 20 like bekliyorum yani.
20 30.
20 like. Oğlum onu zor atıyorsunuz abi. Siz bunu 20 like falan atamazsınız diye düşünüyorum ama bence atarsınız.
Aynen. Oh Amber.
Aga 15 çıktı arkadaşlar.
Bize Amber çıktıysa size nasıl çıkar yani?
Montaj taş. Abicim montaj taş.
Like atarsınız.
Oğlum böyle bir şey başta kimde var ya? Hadi Mega'dan 6 yazar bir şey çıkar da büyük kutudan.
İki karakter.
<laughs> Bilmiyorum yani.
Yani ya.
4.
Abi ne yok, ne yok, ne yok?
Yani böyle bir şey
He?
Ne yok?
dünyada tek
Nasıl
Ne?
bizde oldu ya herhalde.
ne yok?
Ne yok da Amber'le Gil çıktı. Oo!
Burak.
Oo, o biz verenderlerin hepsi bile yok.
Bakın arkadaşlar, şimdi bu hesaba geçtik. Bu hesapta 4 karakter çıktı. Kardeşimin hesabı Pikachu'dayız. 2 Carl ve Süper Ender çıktı, Penny.
Yükselt bunları da yükselt.
Bunları da hemen yükseltelim, halledelim.
Yükselteyim de şey olsun. Güçlü olsun.
Yükseltin, yükseltin.
Şu yeni şeye gitsin gir.
Bu arada artık isteyenle kupa kasacağım.
Kulübe gelebilirsiniz.
Evet, bu arada eğer beni tanımayanlar varsa, izlemeyenler.
Evet.
Montaj sal bizi lütfen. Montaj sal bizi.
Hemen onu da göstereyim. Hadi oğlum yükselt lan. Para bitti galiba. Evet, biraz bitti.
Yeter yeter.
En yüksek karakter kaç? 6 oldu mu hiç? 5 var.
Yeter yeter.
Bu bence 6 olacak.
Birazdan maxlayacağız lan.
5'te kal. Aha, kulübümüz de burada arkadaşlar. Beman. Gelebilirsiniz.
Oo, Seymen'den mi çıkmış?
Evet oğlum, bunda bayağıdır var. Baksana, hatta bu 8 seviye falan yaptı. 22 rütbe falan bu. Hı, bayağı var. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Toplamda ne kadar şey çıktı? 4 oradan, 4 oradan, 8, 9. Yani en az 10 şey çıktı arkadaşlar. En az böyle bir 50 kupa ortalama falan 50-60 kupadan çıktı.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Like olursanız seviniriz.
Bay bay.
Abone ve like olun. Hoşçakalın arkadaşlar.
Pikachu da önceki videoda çıkmıştı.
Diğer videolarımızı da izleyin.
Bunları açtık.
Like, abone atın.
Bunların hepsini açtık bakın. Ya günlerce uğraştık buna ve görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın.
Bize de azıcık emanet.
Bay bay.
Hoşça